Anneciğim babacığım öpüyoruz, ben geç kaldım.
Acelen ne kızım?
Sınavım var baba.
E madem erken kalksaydın ya kızım. Aa gitti bile. Can, hadi oğlum babam bekliyor burada. Ha?
Aslan oğlum hadi gidelim. Feride?
O biraz önce çıktı. Şirkette defile mi varmış neymiş? Feride hazırlamışmış.
Akşama bir hazırlık yapma.
Niye?
E, mahallenin iftarı var.
Aa, tamam tamam kafa mı kaldı bende Allah aşkına Faik?
Yıllardır yapıyoruz.
Hadi. Ha? Gel Anet abla gel. Kaldık baş başa. Neyin var senin? Dur bakayım. Hasta mısın? Ha? Ha. Çıkar kokusu yakında. Gel bakalım. Geç.
Efendim Emine, iyi misin canım?
İyiyim, ne oldu ki?
E ne bileyim sabahın köründe öyle arayınca.
Neredesin?
E, sizin evi daha yeni geçtim.
Bekle bekle geliyorum.
Tamam. Aa, bu kızın telaşı beni öldürecek. Otobüsü kaçıracağım hadi ya.
Ha Feride.
Heh, günaydın, ne oldu?
Günaydın. Ay sabah zor ettim seni göreceğim diye.
Ne bu?
Bak ben ne buldum. Annemin istediği kıyafetleri göndermek için dolaplara girişmiştim de. Sonra bunu buldum. Bunlar senin annenin. Süheyla teyzemin yani.
Nasıl yani?
Ya annem anlatıp duruyordu. Bir gün Hasibe teyze annenin bütün eşyalarını almış bahçeye yığmış. Kocaman da bir ateş yakmış. Bütün kıyafetleri tek tek yakıyormuş. Annem de alevleri görünce eyvah koşun yangın çıktı diye bütün mahalleyi birbirine katmış. Gitmiş bakmış ki Hasibe teyze dev bir ateşin karşısında. Ne laf söylediyse dinletememiş. Anca bunları kurtarabilmiş, o da kavga kıyamet. Bir gün Feride'ye vereceğim deyip duruyordu. Yani işte ben de bunları bulunca makineye bile atmadan el sabunuyla yıkadım, pakladım, kuruttum, ütüledim.
Bunun değerini anlatmanın bir yolu yok Emine. Çok sağ ol, çok.
İşte o yüzden sabaha zor ettim. Kız bak sakın Hasibe teyzenin yanında giyeyim deme. Vallahi üstünde kıyafetler varken de seni de yakıverir maazallah sonra.
Yok yok.
İçinde de bir tane çanta var. O kadar güzel ki. Vintage mı? Vintage. Ne diyorlar? Vintage mı? Öyle bir şey diyorlar.
Ne alemsin Emine ya.
Vintage miydi ama öyle mi söyleniyordu?
Evet evet vintage.
İyi hadi sen git. Akşama da iftar var bak sakın unutma. Ay benim çok işim var ya bugün. Her şey bizim dükkanda yapılacak falan. Of.
Çok sağ ol.
Hadi kolay gelsin. Görüşürüz.
Sana da.